Günaydın arkadaşlar. Ben yeni kalktım. Uykudan uyanır uyanmaz kendim bahçe yaptım. Yağmur atıyor ufaktan ufaktan. Yağmur başlamış. Ay, daha pijamalarımı bile değiştirmedim. Yağmur atarken dedim ki kabaklarımı dikeyim. Yağmurun suyuna. Kabaklarım büyüsün. Ha, böyle dikeceğim. Bir sürü kabağım var arkadaşlar. Burada başka tohumlarım var. Ay. Kuyuları açtım ben. Benim burada kabak çok oluyor arkadaşlar. O kadar büyük oluyor ki. Daha hala difrizim kabak dolu. Yaz geliyor diye soydum. Kabakları doğradım, attım buzluğa. Şimdi şu güzeldi. Önceliği şuna vereceğim arkadaşlar. Bu çok güzel bir kabaktı. Hadi bismillah. Şöyle kapatayım ıslanmasın da. Önce azar azar gübre atalım kuyulara. Bu tarafa doğru da var daha kuyu. Göstereceğim arkadaşlar. Burada çok soğuk. Bakın ben ayağıma patik giydim. Gördünüz mü? Üşüdüm vallahi. Sobayı da yakmadım. Daha çocuklar uyuyorlar. Gübremi de doldurdum. Azar azar atayım, üstlerine atacağım çoğunluğu. Şöyle azar azar kuyulara atayım. Kuyuları açtım. Acaba ne kuyusu açtım ben? Kimlerin kuyusu acaba? Tabii bu espriydi arkadaşlar. Şöyle azar azar atacağım, çok değil. Orada bir tanesini atmamışım bak, atlamışım. Görüyorsunuz, hiç demiyorsunuz ha. Daha ayılamadım arkadaşlar, kahvemi bile içmedim daha. Uykudan uyandığım gibi kendim bahçede buldum. Şöyle üçer dörder atayım, belki biri çıkmaz biri çıkar. Şöyle kapatalım Allah'ın izniyle. Çıkarsa artık şansımıza.
Burası taşlı olduğundan herhalde bu bölgede kabak çok oluyor. Arkadaşlar geçen sene de öyle yaptım. Çok güzel kabak verdi. Kediciklerim bana bir müsaade kızlar. Bunlar benim peşimden ayrılmıyorlar. Şimdi bu tarafa geçeyim. Kızlar biliyorsunuz etrafı çevrildi. Kabak da çok sarar. O yüzden bahçenin dışına kabaklarımı ekiyorum. Bahçenin dışında. Yani sebze ektiğimin dışında. Bahçenin dışında derken yanlış anlaşılma olmasın. Oy bir de gübreyi alabilsem. Yağmur da hızlandı. Kızlar. Biraz da sonra dikerim. Şuraları bir dikeyim. Gübreyle savaş ediyorum ben burada. <laughs> Kızım Maviş. Ay düşüyordum Maviş sana bakarken. Çok derin yapmıyorum ki filizlendiğini hemen atsın dışarı. Bu taraf tamam. Şimdi bu tarafa geçelim. Hoppa. Hiç kapatmadan böyle bu tarafa geçiyorum. Yağmur yağıyor ama ıslanacak kadar değil.
Kaç kuyu yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç kuyu yapmışım arkadaşlar. on üç kuyu var ama yapacağım daha. Benim gelinim de çok seviyor kabağı. Kabak tatlısına bayılıyor benim kızım. Bu sene onun için biraz daha fazla ekiyorum arkadaşlar. Dünürlerim de seviyor. Onlar için kabağı biraz fazlalaştırdım bu yıl. E tabi sizler de gelirsiniz. Yarım elma gönül alma derler. Sizlere de veririm. Hoppa. Şu gübre de boşa gitmesin. Yağmur verirsin dursun. Oy. Kızlar. Şu bayıra doğru da yapsam mı acaba? Ne dersiniz? Göstereyim mi? Şu köşeye doğru şöyle eksem mi? Kabaklar cevizin oraya doğru salarsa. Bakın burası böyle. Tefekler tartar mı? Olur mu acaba? Bu sene cevizde de bayağı olacak gibi. Bakın bu ceviz ağacım. Bu cevizden sadece bir taneden yirmi beş kilo ceviz çıkıyor. Bu incir. Bunda da çok oluyor. Bizim evdekiler incir düşmanı. Yetişen midede. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an sabah saat kaç? Saat sekiz falan anca. Böyle kuyuladım. Şimdi buraları işaret koyayım ki bu boşluğa doğru sarsınlar böyle. Buralara doğru sarsınlar. Aslında geçen sene şuraya dikmiştim kabak. Orayı da herhalde büyük bir ihtimalle arı koyacağız bu yıl. Ama fark etmez, kuyu kuyu eşiyorum zaten. Şu köşelere doğru eşebilirim. Daha iyi arılar onun çiçeğine de konar. Oraya doğru da biraz temizleyelim de. Onu da artık haftaya yaparız gibime geliyor. Hafta içine daha doğrusu. Hafta içi yaparız. Bugün yoruldum. Şu gübreyi buraya ceviz fidanı dikmiştik. Bak tuttu, yeşerdi, büyüdü bile. Bunu geçen yıl dikmiştim. Onun dibine de gübre vereyim. Allah nasip eder de o günlere çıkarsak bize ceviz verir arkadaşlar. Cevizini yeriz. Yağmurda yağıyorken gübresini alsın değil mi? Şöyle atayım.
Da şu topaklıları koyak da yağmur verirsin dursun orada. Şimdi biraz da diktiklerimin üzerine gübre atayım. Yağmura onlar suyunu alır alttan ağrı. Alttan üstten sularını emerler. Ve fidelerim çıkar ortaya. Şöyle hepsinin üzerine atayım birer kürek. Yerlere atayım. Onların üzerine de şimdi işaret koyacağım arkadaşlar. Kabaklarım çıkana kadar basılmasın. Şöyle götüreyim. Bayağı da ekmişim. Çizme falan da giymedim. Sözde bir havalıyım diye bahçeye çıktım kendimi valla dikim yaparken buldum. Planlı değildi arkadaşlar. Bugün sözde uyuyacaktım ona kadar. Ama uyumadım. Hepsine de yetti. Tam da denk geldi gübrem. Tabii sabah sabah kalktım erkenden. Benim askerler kapıda. Açlar. Zaten uyanır uyanmaz onların yemeğini veriyorum arkadaşlar. Onlar yemeklerini yediler. Yemeğini yiyen her biri bir köşeye kaçtı. Ay şunları bahçenin dışına alacağım şimdi arkadaşlar. Yani içine. Kabak biraz daha dikeceğim ama yağmur bayağı atmaya başladı. Ufaktan ufaktan kaçayım içeriye. Daha bakın bu kadar dikecek kabaklarım var. Çok dikeceğim. Her gün öyle dört kuyu kabak diksem bana yeter. Evet, şunu şuradan şöyle alalım. Şimdi el arabasını çıkarmak mesele. Kızlar. Haydi bakalım bismillah. El arabam kırıldı. Beş yıldır elimde.
Şöyle tüllerin altından ağrı geçireceğim artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Köpüşler girmesin diye. Çevirdim zaten ama. Yavaş yavaş yıkılma. Heh. Aferin. Hop, sen oradan alırım. Oy. Hay kızlar kızlar. Şu an saat sekiz buçuk gibi. Bakın etrafa. Bulutlu, yağmurlu bir Beykoz havası var. Yağmur yağdı mı yağacağım diyor. Heh, geçtik çok şükür. Şimdi ben bunları götüreyim. Arabayı gübrenin yanına bırakalım. Bunlar böyle kalsınlar. John nerede yatıyorsun sen? Sen nerede yatıyorsun sen? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, gelin hadi. Uy. Ay sabahın köründe uyandık, kabakları diktik çok şükür. Her gün böyle yapsam bir haftaya kabak dikimi biter. Yağmur dinerse gene dikerim arkadaşlar. Yağmur bayağı bir atmaya başladı. Islanmadan kaçıyorum içeriye vallahi. Oy. Arkadaşlar beş dakika soluklanayım da eve gireyim. Komşular da başladılar bahçe temizliğine. Onlar da temizliyorlar. Sesleri geliyor. Ama yağmur yağıyor, kaçışıyor millet. Böyle buralar böyle arkadaşlar işte. Şu dikim işini bitireyim de artık bahçenin düzenine başlayacağım. Çünkü traktörün gelmesini bekliyoruz. Bahçe bir sürülsün. Fasulye sırıkları falan bir ortadan kalksın. Onları yerlerine dikelim. Kırılacak odunlarımızı kıracağız. Kömürlükleri yerleştireceğiz. Kapının önü bir düzene girecek. Ama tabii ki bu birazcık daha zaman alacak. Yavaş yavaş bunları yapacağız. Birden olmuyor. Zaten rahatsızım. Çok yükleniyorum bak. Birkaç kuyu kabak diktim. Nefes nefese kaldım. Hepsini birden yapmıyorum. Yavaş yavaş. Arkadaşlar sizleri ben çok çok öpüyorum.
E, like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Rabiş'te kalın. Rabiş'i takip etmeyi unutmayın. E, zamanla Rabiş e, gerçekten daha güzel paylaşımlar yapacak. Daha güzel şeyler yapacak. Bu e, evi, bu şatoyu gerçekten yaşanır, güzel bir hale getireceğim. Çok güzel projelerim var. Daha yeni yeni yapmaya başlıyorum. Yani yeni yeni e, kendimi veriyorum. Biliyorsunuz hani olaylardan dolayı kendimi yeni yeni veriyorum. Daha güzel şeylerle karşınızda olacağım. Çok güzel yemeklerle, çok güzel tatlılarla karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.